Birlikte Pinterest aynası yapıyoruz. Kötü olan süslemeyi sökmekle başlayalım. Çok rahatlatıcı bir aşama gerçekten. Silikonu saç kurutma makinesi ile ısıtınca hemen ayrılıyor. Aseton ve pamuk ile kalan silikon izlerini temizliyorum. Poz vermeyi de ihmal etmemişim. Aynaya çerçeve yapmak için havayla kuruyan seramik hamuru kullanacağım. Paketi açamayıp makas kullanmaya karar veriyorum. Ben burada kahverengi olan hamuru kullandım. Sonradan çatlama yaptı. O yüzden benim favorim beyaz renkli olanı. Hamuru iyice yoğurduktan sonra aynanın etrafını kaplayacak uzunlukta olana kadar yuvarlayıp aynanın etrafına yerleştiriyorum. Hamuru sürekli ıslatmayı unutmayalım. Bu önemli püf noktaları için açıklamayı mutlaka okumanızı öneririm. Aynanın tersinden hamuru sabitliyorum. Aynanın olduğu tarafa çentikler atıp ıslatarak yeni bir parça ekliyorum. Böylece daha kalın bir çerçeve olacak. Gerektiğinde hamur eklemekten çekinmeyin. Sırada şekil vermek var. Elimle bastırarak ve ıslatarak şekil veriyorum. Ve aynanın yüzeyini temizliyorum. Kaçırmamak için takip edin. Devamı Part 2'de.